Merhaba, bugün sizlerle beraber Corsair markalı Strafe RGB MK2 MX modelli oyuncu klavyesinin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Kutunun ön yüzeylerinden başlamadan önce birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum. Bu high level denilen, yani üst model bir klavye ve bunu tercih etmemin pek çok sebebi olmasına karşın aslında ucuz bir ürün ama her geçen gün, her geçen hafta üzerine fiyatını koya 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 ilerleyen bir ürün. Yani ben bunu alırken 1200 civarı bir şey aldım ama şu an baktığım kadarıyla 1400, 1500'e kadar yolu var. Yani baya baya artan üst level bir oyuncu klavyesi ve stoğu da azalıyor. Pek de stok almamasına karşın diğer üst level klavyeler arasında en beğendiğim oldu. Diğer rakiplerine oranla da en iyi switchlere sahip. Bu videoda kutu açılışı, teknik özellikleri ve ilk deneyimlerimi ele alacağız. Ve bu videodan sonra yayına girecek olan uzun süre kullanım videomu da izlemeyi unutmayın. Yani bu klavyenin uzun süre kullandıktan sonra yaklaşık 2-3 ya da 4-5 ay kullandıktan sonra bir tane de üzerine deneyimlerimi aktardığım video olacak. O da yine bu kanalda olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Ayrıyeten Corsair'in kalitesini de daha kutuyu açar açmaz fark edeceğimize eminim. Şimdi kutunun yüzeylerinden başlayarak kutu açılışımıza yavaştan geçelim. Ayrıyeten bu videoda da olacakları tekrardan söylemek gerekirse teknik özellikleri olacak, ilk bakış olacak ve kutu açılışı olacak. Bunları tek tek bakacağız. Şimdi kutunun ön yüzeylerinden başlayalım işe. Üst tarafta, şu sol üst tarafta kocaman bir Corsair logosunu görüyoruz. Kendi klavyemiz Strafe RGB MK2 MX Silent olduğunu gösteriyor. Şu yakın kamerada mı göstermek istiyorum. Mechanical Gaming Keyboard diyor. Yani mekanik bir oyuncu klavyesi diyor. Bu oyuncu klavyesini bir de şurada sol küçük olarak yazmışlar. Şöyle yakın kamerama göstermek istiyorum. Silent RGB diyor. Yani bu MX Silent RGB klavye dizilimine sahip olduğunu söylüyor. Bir sürü renk seçeneği olduğu söylüyor. 3 tane de atanabilir profil olduğunu söylüyor ve bunu daha detaylı değineceğiz. Aynı de MX Cherry, yani olan şu anki piyasadaki olan en iyi switchlere sahip. %100 Cherry MX Silent Key Switch diyor. 8 MB onboard profil, yani şurada şu düğmenin ne işe yaradığını göstereceğim kutu açılışı yaptıktan sonra ve her bir tuşa, özellikle kendi programı üzerinden her bir tuşa tek tek ışıklandırma atayabiliyoruz ve bu da çok güzel bir özellik. Şimdi bir sağ tarafına geçelim. Şöyle sağ tarafını yakın kameramı göstermek istiyorum. Buradan Corsair yazıyor, işte kendi markasını yazmış. Burada pek bir şey yazmıyor. Diğer tarafta da aynı şekilde. Alt tarafta da şöyle güzel bir arkasını da göstermek istiyorum. Arka tarafında da şöyle detaylarını yazmış işte bu klavyenin tek tek az önce saydığım 3 tane 4 tane özelliği tek tek anlatmış. Bunlara da değineceğiz. Bunlar da önemli. Sonuçta arkasına geçiyorum. Arkasında da çok güzel bir detaylı anlatım var. Burada İngilizce bir şekilde yazmışlar burada filan ama gerçekten de her bir detayını tek tek gösteriyor. Burada aslında sizlere özellikle aktarmak istediğim şey, bu klavyeyi alırken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi şurada logoya sahip olması. Bunu online'dan sipariş ederken alamıyorsunuz ya da göremiyorsunuz ama bunun olması çok önemli. Yoksa bütün Corsair markaları gibi bu da İngilizce bir klavye haline gelir. Bunu görmeniz çok önemli. Şöyle yakın kamerama tekrardan gösteriyorum.
Bunu iyice araştırıp almanızı öneririm. Çünkü bakın gördüğünüz gibi bu tasarımda da İngilizce klavye dizilimine sahip. Şimdi o çıkar, o çıkar yanlış olmasın diye söylüyorum. Burada tek tek işte anlatmış özelliklerini, bu özellikleri anlatmış. Bunlara tek tek değineceğiz ama güzel bir arka tasarımda olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda da şöyle bir tuşların olduğunu söyleyebilirim. Buna da geleceğiz. Buna da detaylı geleceğiz. Şurada sağ üstte de kendi programını göstermiş. Kendi programından da istediğiniz renk seçenekleri tek tek her bir tuşa atayabilirsiniz. Multimedya tuşlarını falan onların hepsine değineceğiz. Şimdi kutumuzu şöyle çeviriyorum. Kutumuzu şöyle çevirdim. Şimdi kutumuzun açılışıyla başlayalım. Kutumuzun şurada iki tane klipsi var. Hemen bunları şöyle bıçağın yardımıyla açtım. Ardından şu klipsi kaldırdığım zaman direkt önümüze klavyenin kendisi geliyor. Gerçekten klavye bu arada, kutu içeriği bu arada yıpranmış bir şekilde geldi. Onu da detaylı olarak ele alacağız. Şimdi klavyem öncelikle şuradan güzel bir naylonun içinde geliyor. Bunu bir alayım şuradan. Aynı zamanda şurada da kabloları var. Şunları da bir dışarı çıkarmak istiyorum. Güzel. Klavyemi şöyle bir kenara kaldırayım şimdilik. Klavyem şöyle bir kenarda dursun. Klavyeye daha detaylı geleceğiz çünkü birkaç tane güzel şeyleri var. Şimdi iç dizaynına bakalım bir şöyle birazcık daha ortalamaya çalışayım. İç dizaynına baktığım zaman güzel bir kutulaması var bu arada. Şunları da şöyle koyduğum zaman güzel bir kutulaması var. Ondan sonra şurada bir tane mechanical switch olarak şöyle bir tane kullanım kılavuzu yer alıyor. Şöyle gösterirsem daha net olacak. Ve bir kullanım kılavuzu yazıyor. Aynı zaman aynen kullanım kılavuzu ve aynı zamanda da tabii ki de garantisi de bunun içinde. Bunu kenara koyuyorum. Bu önemli değil. Bunu kenara kaldırırım. Aynı zamanda kutunun gerçekten güzel bir tasarım var. Şöyle birazcık daha yakın kamerama da açısını almak istiyorum. Şöyle şu taraftan altını kaldırdığımız zaman büyük ihtimalle burada bir bilek desteğini göreceğiz. Şöyle kaldırıyorum ve bilek desteğim burada geliyor. Bilek desteğimi alıyorum ve burada da diğer tuşlarım ve tuşlarımı çıkarmak için olan aparat geliyor. Kutumuzun içeriği böyle oldukça büyük bir kutu. Onu da söylemeden edemeyeceğim ve bunu böylelikle kaldırıyorum ve bunu kenara koyuyorum. Kutumuzun tüm yüzeyleri ve içi böyle. Kenara koydum. Şimdi klavyemize yine gelmeden önce hemen şu bilek desteğini bir içerisinden çıkarmak istiyorum. Güzel bir naylonun içinde geliyor. Bunu da hemen şöyle yırtarak şuradan. Hemen şöyle klavyemi de çıkarıyorum. Klavyemi de çıkardım. Naylonunu kenara attım. Bakın görüyorsunuz bilek desteğim bu şekilde. Bilek desteğinin de detaylarına geleceğiz. Şöyle ince işlemeleri var ama bir plastik malzemesi, sert plastik malzemesi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle güzel ellerinizin kaymaması için, şöyle bileğinizi koyduğunuz zaman kaymaması için bir tasarım işlenmiş. Bunu kenara kaldırıyorum. Ayrıca burada özellikle değinmek istediğim şu iki tane tuş şeyleri. Burada ayarlanabilir tuşlar var. Yani ne demek ayarlanabilir? Söktüğünüz zaman takılabilen tuşlar var. Bakın şöyle hatta açtığım zaman şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle tuşların renklerini değiştirebilirsiniz. Aynı tuşlardan iki defa var bakıyorum. Evet, W'dan, D'den filan ikişer tane var. Şöyle bunu çıkartıyorum. Bunları da çıkartıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Diğerini çıkarmama gerek yok. Bunları kullanacağımı sanmıyorum ama yine de tercih meselesi. Şunu şöyle koyduğum zaman bakın bu ayırma aparatı. Bunu kolaylıkla ayırmak için tuşları. Şu tuşları da göstermek istiyorum şöyle. Üzerleri böyle daha grimsi. Güzel. Bunları da kenara koyuyorum. Dediğim gibi bunları tercihe göre istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi asıl klavyemize gelelim. Şimdi kutumuzun açılışını gerçekleştirdik. Klavyemizden çıkan Kablomuzu her iki USB girişinde laptopuma bağladım ve ışıklarımız geldi gördüğünüz gibi. İki tane USB'mizin bağlamasının sebebi bir tanesi klavyenin kendisi için, bir diğeri de şu arkasındaki USB girişi için. Aslında diğerini bağlamamak da olabilir ama bu dediğim gibi bunun detaylarını önümüzdeki videolarda anlatacağım, tecrübelerimi aktardığım videoda. Şimdi teknik özelliklerinden bahsedelim. Birazcık da renklerinden geçeceğiz ondan sonra. Şimdi teknik özelliklerine bahsedecek olursak ağırlığı 1.46 kilogram. Yani gayet ağır bir klavye. Zaten elinize aldığınız zaman ağırlığını hissediyorsunuz ama mesela herhangi bir oynama da yapmıyor. Böyle bildiğiniz yapışıyor yani yüzeye. Ondan dolayı hiçbir sıkıntı yok. Aydınlatmamız tamamen full RGB. Tuş dizilimimiz Türkçe Q klavye. Bu da çok önemli. Dediğim gibi az önce kutuyu açarken bunu alırken iyice araştırmanızı öneririm. Ondan sonra raporlama hızımız 1 milisaniye. Mekanik switchlerimiz Cherry MX Silent Red Switch. Az önce de çıkartmıştım. Şöyle mesela bir tanesini daha sökmek istiyorum. Oldukça da zor çıkıyor bu arada. Bayağı bir güç uygulamanız gerekiyor ki bu büyük bir avantaj. Bazen çünkü ilerleyen dönemlerde kopmalar olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yakın kameramı da görüyorsam kırmızı mekanik RGB Cherry MX Silent, yani en iyi RGB mekanik klavye tuş dizilimine sahip. Toplamda 105 tuşumuz var. Dediğim gibi arkada bir tane USB Type A 2.0 1 girişimiz var. Klavyatürümüz az önce de bahsettiğim gibi acayip kalın, örgülü, sert kablomuz var. Bu da yaklaşık 1,5 metre civarında. Ayarlanabilir yükseklik, altında iki tane klips var. Bu klipsleri açarak ayarlanabilir yükseklik yapabiliyorsunuz. Toplamda 105 tane tuşumuz var. FPS ve MOBA gibi tuşlar için az önce gösterdim. Şu tarz tuşlar geliyor. Şunları göstermek istiyorum. Bunlara özel ayarlanabilir tuşlar deniyor. Bunlara söküp mesela bu D harfini söküp bunu takabilirsiniz. Özel tuşlar geliyor yanında. Bu arada 10 tane yanında tuş geliyor. 10 tane. Multimedya kontrollerimiz burada var. Dediğim gibi ses açma, kapama, böyle başlatma. Sesi böyle kontrolümüzü çevirerek azaltabiliyoruz. İstersek direkt mute'layabiliyoruz. Burada ses multimedya tuşlarımızda işte başa alma, geri sarma, durdurma ve ileri sarma olmak üzere. Full key, yani tamamen %100 anti-ghosting. Yani istediğimiz kadar tuşa aynı anda basabiliriz. Dahili hafızası 8 MB. Şu sol üstte gördüğünüz şu küçük profil var. Burada dahili hafızası var. Gördüğünüz gibi kendisi değişiyor. 3 tane dahili hafızası var. Eğer ki kendi üzerinden programını koyarsanız bu istediğiniz kadar profil atayabiliyorsunuz. Ama eğer programı yüklü değilse sadece 3 tane dahili hafızası var kendi üzerine alabildiği, ki bu da dahili hafıza 8 MB olduğunu söylüyor bizlere. Dahili profil sayısı dediğim gibi az önce 3 tane. Burada ışığımızı ayarlayabilmemiz için bir tuş var. Işık seviyemizi bakın şu anda tamamen kapattım. Birazcık arttı, birazcık arttı, birazcık daha arttı ve birazcık daha artıp kapandı. Kırılabilir bilek desteğini zaten söylemiştik. Şunu bir şöyle bir fullleyeyim. Ardından da bir tane de şurada tuşumuz var. Bu scroll kapama tuşu. Bunun da kendi Corsair'in programı üzerinden istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum buna bastıktan sonra oyun moduna geçiyor ve isterseniz Windows Key'i aktifleştirebiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. İsterseniz Alt Tab'ı, isterseniz Alt F4'ü, mesela eliniz çarpıyor bazen Windows tuşuna. Eğer buna basarsanız Windows tuşu D aktif oluyor, yani çalışmıyor. Buna basarsanız tekrardan gidiyor. Şimdi RGB'ler kısmına gelecek olursam Full RGB olduğunu söyledim. Yalnız bu modelde şu eksiği görüyorum. Bakın şurada bir boşluk var, görüyorsunuz. Buradaki boşlukta, hatta şöyle yakın kameram daha iyi görecektir. Şu boşlukta herhangi bir RGB aydınlatmamız yok. Ama bu sağ tarafa geliyorum. Bakın şöyle şurada beyaz bir tane led var.
Bilmiyorum görünüyor mu? Bu sadece beyaz led. İsterseniz bunu kendi program üzerinden kapatabiliyorsunuz, isterseniz kapatamıyorsunuz. Yani bu RGB hayranlarını birazcık da üzebilecek seviyede bir klavye. Çünkü bakın gördüğünüz gibi burası sadece beyaz ve normalde diğer Corsair'in RGB'li mekanik klavyelerinde şurada bakın gördüğünüz üzere şuradaki boşlukta bildiğiniz RGB oluyor. Fakat bunda yok. Tekrardan söylemek gerekirse. Bir de malzeme kalitesine gelmek istiyorum. Malzeme kalitemiz şurada üst tarafta alüminyum bir yüzey var. Şu tarafı daha iyi göstermek istiyorum. Şurada birazcık alüminyum yüzey var ve bu fırçalı bir halde böyle güzel bir tasarımda. Ortamız bayağı sert plastik, ABS plastik. Bilek desteğimiz de plastik ve ben buna açıkçası biraz hayal kırıklığına uğradım. Keşke bu bilek desteği de suni deri ya da herhangi bir kumaş olsaydı daha iyi mi olurdu diye düşünmeden edemiyorum. Şimdi klavyeden aktaracaklarım bu kadar. Bir de ışıklara bakmak istiyorum. Klavyenin teknik özelliklerinden aktaracaklarım bu kadar. Bir de ışıklarına bakmak istiyorum. Işıklarımız dediğim gibi 3 tane farklı renk var ama tabii bunları daha detaylı yapabiliyorsunuz. Bakın burada profillerimizi geçerken herhangi bir tuş dizilimi, tuş atamasını yani hepsini tek tek yapabiliyorsunuz. Bu ayrı bir güzelliği var. Ve mesela şuna da değinmek istiyorum. Buradaki Türkçe klavyelerimiz, Türkçe karakterlerimiz sonradan basma değil. Bu çok önemli bakın. Buradaki Ü olsun, yumuşak G olsun sonradan basma değil. Yani bunların içinden de RGB geçiyor. Bu da çok önemli bir detay. Bu RGB'leri de söyledikten sonra yazım testine bir de geçmek istiyorum. Birazcık da yazı yazmak istiyorum. Bakalım sesler nasıl geliyor. Corsair'in Cherry MX mekanik klavyesi nasıl ses veriyor bize? Şöyle dinleyelim. Mikrofonumu koyuyorum ve sadece yazı yazmaya başlıyorum. Hatta şöyle bir tane de anlamlı bir şeyler yazmaya çalışalım. Şöyle yazımı yazmaya başlıyorum. Yani şu an bildiğiniz abanıyorum bu arada. Ve tuşlarımızın da yazımı bu şekilde. Gerçekten de oldukça sessiz bir klavye. Mekanik klavyede özellikle Blue Switch arayanlar, sesi arayanlar bu klavyeyi almasını tavsiye etmem. Oldukça sessiz ki bu benim için de bir avantaj. Sessiz olması benim için daha iyi. Özellikle hatta bir önceki klavyemi alırken ve ondan önceki ve ondan önceki klavyemi de alırken her zaman red switch olmasına dikkat ettim. Ama bu son model, en üst modeli almak için de yine de red switch'i tercih ettim ve acayip derecede sessiz olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik bu klavyemizin kutu açılışından verebileceklerim sizlere bunlar. İlk izlenimim bunlar ve teknik özellikleri bunlar. Daha fazlasını deneyimlediğim videoda anlatacağım. Onları da ileriki haftalarda izleyebilirsiniz. Şimdiden kanalıma abone olup like attığınız için teşekkür ediyorum. Her türlü yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Hepsini cevaplayacağım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.